Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekne soru çözümlerine kaldığımız yerden devam. Sürtünmelerin önemsemediği düşey düzlemle M noktasına bağlanan ipin ucundaki cisim şekildeki konumdan serbest bırakılıyor. Buna göre bu cisim K'dan L'ye giderken M noktasına göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar M noktası tavana bağlandı şu noktadır. Peki cisim K'dan L'ye doğru giderken bunlar nasıl değişir? Bir, açısal ivme. Arkadaşlar açısal ivme birim zamandaki açısal hız değişimidir. Açısal ivme ya delta W bölü delta T'den bulunur. Veyahut arkadaşlar açısal ivmeyi tork değerinden tork eşittir I eylemsizlik torku çarpı açısal ivmeden bulunur. Arkadaşlar eylemsizlik torku I dediğimiz cismin kütlesi ve bağlandığı yere olan uzaklık m r karedir. Cisim K'dan L'ye geçse de kütlesi değişmez. Arkadaşlar uzaklığı da yarıçap da değişmediği için eylemsizlik torku olan I değişmez. I değeri sabittir. Peki arkadaşlar cismin M noktasına göre torku cismin ağırlığıdır. Aşağı doğru ağırlığını mg kadar desem ve K noktası M noktasına göre uzaklık şöyle uzatırım. Arkadaşlar şu uzaklık bizim x kadardır. Tork dediğimiz kuvvet çarpı kuvvet kolu, şuraya yazalım. Tork eşittir mg çarpı x kadardır. Peki cisim aşağı hareket ettiği sürece ağırlığı değişmez ama ağırlığın M noktasına olan uzaklığı, şu yatay uzaklığı azaldığı için arkadaşlar x değeri azalır. Tork değeri azalmış olur. Tork değeri azalınca açısal ivme değeri azalır. Birinci ifademiz doğru. 2. Teğetsel ivme. Arkadaşlar teğetsel ivme teğetsel kuvvetten dolayı olur. Şurada arkadaşlar mg cismin ağırlığının iki tane bileşeni var. Bir bu tarafa doğru, bir de bu tarafa doğru bileşen. Şurası alfa ise şurası alfa. Dik bileşen kosinüs mg çarpı kos alfa şu bileşendir. Cismi aşağı doğru hareket ettiren mg sin alfa kadar bileşeni var. Peki teğetsel ivme dediğimiz hareketi boyunca teğet etki eden kuvvet bu kuvvettir. F eşittir ma denilen bir formülden teğetsel ivme değeri bulunabilir. Peki F kuvveti hareketi sağlayan şuradaki kuvvet mg sin alfadır. Mg sin alfa eşittir m çarpı A teğetsel ivme değeridir. Zaten kütleler birbirini götürüyor. Kütle ivmeyi etkilemez. Peki aşağı hareket ettiği sürece açısı azaldığı için net kuvvet azalır, ivme değeri azalır. Teğetsel ivme değeri azalır olmalı, artar demiş. İkinci ifademiz yanlış. 3. Merkezi ivmesi. Arkadaşlar merkezi ivmeyi merkezi kuvvet oluşturur. Şu an arkadaşlar ipteki gerilme kuvveti cisim dengede gibi düşünülür şu an için. Sağa yukarı giden aşağı giden için TMG cos alfa kadardır. T eşittir M çarpı G cos alfa kadar. Peki arkadaşlar cisim aşağı hareket ettiği sürece tam buradan geçerken yukarı doğru ipteki gerilme kuvveti T, aşağı doğru mg Vardır. Ve arkadaşlar cismin böyle de çembersel yörüngede hareket etmesini sağlayan merkezi kuvvet denilen bir kuvvet yoktur. İçe doğru olan kuvvetlerin netidir. Yani yukarı doğru T, aşağı doğru mg vardır. O iki kuvvetin bileşkesi bizim merkezi kuvvet eşit olur. T buradan da arkadaşlar mg artı merkezi kuvvet kadardır. Yani cisim aşağı hareket ettiği sürece ipteki gerilme kuvveti artmış. Peki ipteki gerilme kuvveti cisme bir ivme kazandırır. İvme de merkezi ivme olur. T eşittir M çarpı A merkezil. Arkadaşlar cismin kütlesi sabit ama ipteki gerilme arttığı için merkezil ivme değeri artar. Bunu şu bağıntı yardımıyla bulunabilir. İvmenin de formülü arkadaşlar çizgisel ivmenin ya da merkezil ivmenin formülü V kare bölü R'dir. Arkadaşlar yörünge yarıçapı sabit. Cisim aşağı hareket ettiği sürece arkadaşlar kaybettiği potansiyel kinetiğe dönüşür. Yani çizgisel hız değeri artar. İvme değeri de artmış olur. Merkezil ivme değeri artar. 1 ve 3 cevap şıkkımız D olur.